İnanamıyorum.
Ne?
Kaç gece hayatta kalabileceklerini görme gücüne sahipsin.
5 gece hayatta kalacaksın.
Ne?
O zaman sadece bir gecen kaldı.
Saklansam iyi olur.
Zavallı huzur içinde yat indireceğim. Neden? O sadece 5 gece dayanacak.
Bu üzücü. Yöneticilerin ölümsüz olduğunu sanırdım.
Ben de öyle. Bu yüzden her zaman bir yönetici olmak istedim. Bekle, sadece 7 gece mi dayanabileceksin?
Ama ben zaten 7. gecedeyim.
Aman tanrım.
Bir daha sormayacağım.
Sakin ol, bu kadar çabuk belli olmaz.
Eğer en az 50 gece hayatta kalamazsam seni yok edeceğim.
99 gece hayatta kalacak mısın?
Haha, çok gece geçireceğimi biliyordum.
Neden geyik bunun yerine o kötü zorbalardan sonra gitmiyor?
Benden kaçma. Kaç gece hayatta kalacağım?
Ölmekten bu kadar korktuğunu bilmiyordum Zoomy. Ha ha!
Bunun nedeni daha fazla çocuğu kurtarıp kurtaramayacağımı bilmek istemem.
Anladım. 90 geceyi atlatacaksın.
İyi. Yine de çok şey yapabileceğim.
Evet, bir kanal üyesi olmanın tüm avantajlarından yararlanabilecek ve özel emojiler elde edebileceksiniz.
Peki ya sen?
15 gece mi? Ama ben zaten 14. gecedeyim. Bu sadece bu gecem kaldığı anlamına geliyor.
Her beğeni Bacon'a bir gece daha kazandırır.